Başkanıyım. Emre Güneş, psikolojik danışmanım.
Samsun'un Canik Belediyesi ile Genç İHH ekipleri depremlerin merkez üssü Kahramanmaraş'ta köylerde yaşayan ailelere psikososyal destek hizmeti veriyor.
Ama travmatik bir olay yaşadığımız için olarak karşılayabiliyoruz.
Aralarında psikolojik danışmanların da olduğu gönüllüler 15 kişilik ekip oluşturdu. Hazırlanan faaliyetle özellikle kente uzak mahallelerde yaşayan ailelerin deprem travmasını atlatması amaçlanıyor.
Proje kapsamında Maraş ilinin kırsal kesimlerini kapsayan bir çalışma bu. Önceliğimiz çalışmanın ana temasını çocuklarımız oluşturuyor. Deprem sonrasında çocuklarımızın psikososyal olarak topluma adapte olması, kendini bulması, psikolojik iyi halinin daha yani psikolojik iyi halini oluşturmak için bu çalışmaları yürütüyoruz. Çalışmamızın ikinci kısmında ise ailelerimizi ön plana çıkarıyoruz. Sonuçta bir deprem yaşandı, bir afet yaşandı, bir travmatik olay var, bir durum var burada. Bu durumun sonunda anne babalarda görülen fizyolojik, psikolojik, ruhsal, bilişsel, sosyal olarak ne gibi olumsuz durumlar var ve kişi kendini nasıl iyi edebilir, nasıl topluma dönebilir, nasıl kendini daha iyi konuma getirebilir, bunları ifade edeceğiz.
Çadırlarda ya da evlerde anne ve babalarla bir araya gelen ekipler, deprem korkusunun oluşturduğu olumsuz yaşam koşullarının yaşattığı stresle baş etmenin yollarını anlatıyor.
Ki ilişkilerimiz varken toplu olarak eğitimimizi yaptıktan sonra özelde orada ifade edemediklerini eğitim bittikten sonra birebir ailelerle görüşmelerini yapıyoruz. Durumun mesela çocukta veya kendisindeki durumu daha detaylı bir şekilde bizlere anlatıyor. Biz orada nasıl davranması gerekiyor, neler yapması gerekiyor, bunlarla ilgili bazı bilgilendirmeler yapıyoruz.